Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çamaşır makineniz çamaşırları yırtıyorsa, deliyorsa nasıl bir çözüm bulabiliriz? Makinanın kazanına böyle sivri cisimler kaçmış olabilir. Metal veya plastik parçalar kaçmışsa nasıl tespit ediyoruz? Böyle bir pamuk kullanabiliriz. Küçük bir parça pamuktan şöyle alarak kazanımızda tespit yapmaya başlayalım. Pamuğu hafif hafif kazanda gezdirerek tespitimizi yapmaya başlayalım. Bu esnada biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Sivri cisimler parmağımızı yaralayabilir. Ayrıca kazanda çapaklar olabiliyor bazı yerlerde. Bu kısımlarda da olabiliyor. Bu çapakları tespit etmek için pamuk iyi bir yöntem. Çapaklı kısımda küçük pamukçuklar kalabiliyor. Böylece tespitimizi yapabiliyoruz. Bunu nasıl çözebiliriz? Zımpara ile. Su zımpara kullanıyoruz. Çok iri dişli olanı kullanmıyoruz. Bu makinemize zarar verir. Bunlar iri dişli olan ya da iri gözlü olan, bunları yapmıyoruz. Bu zımparayı kullanıyoruz. Bu su zımpara sıfır olan, yani dişsiz olan zımpara. Bundan küçük bir parça şöyle keselim kullanmak için. Ayrıca makineye çamaşırlarınızı atarken ceplerinizi iyi kontrol etmeniz gerekiyor. Ceplerinizde yanıcı, kesici aletler bulunabiliyor. Çakı, jilet, iğne, bozuk para gibi maddeler var ise eğer bunlar da yırtılmaya, delinmeye neden olabiliyor. Zımparamızı biraz ıslatalım bu şekilde. Islattıktan sonra şimdi işlemimize başlayabiliriz. Kazanda bulunan çapakları bu şekilde çözüyoruz. Hafif bastırarak çapakları bu şekilde yok edebiliriz. Fakat kazana iğne veya plastik bir parça, metal bir parça düşmüş ise eğer onları cımbızla çıkarmaya çalışıyoruz. Çıkaramadığımız takdirde yetkili bir servisten yardım istiyoruz. Kesinlikle kazanımızı kendimiz ayırmaya, parçalamaya çalışmayalım. İçinden çıkamayız. Bu da makinede ağır hasarlara neden olabilir. Çapağımızı kontrol edebiliriz bu şekilde. Elime böyle bir tül çorap geçirdim ve çapağın yok olup olmadığını bu şekilde kontrol edebilirim. Elimle tekrar kazanı kontrol ediyorum. Yine hafif hafif bastırarak, dikkatli olarak ve kazanda herhangi bir çapak yok. Tül çorabıma zarar vermedi kazan.
Hafif bir çapak kalmış ise yine işlemime aynı şekilde devam ediyorum. Şu kısmı kullanmıyoruz. Zımparanın bu kısmını kullanıyoruz. Burayla yapıyoruz işlemimizi. Islatabiliriz tekrar veya ıslak ise gerekmez. Şimdi tekrar aynı işlemi uyguluyorum. Çapak yok oluncaya kadar bu işlemi yapalım. Bu kısımlarda da olabilir, hatta buraya da aynı işlemi yapabiliriz. Ve çapak yok olduktan sonra zaten kazanımız çamaşırlara zarar vermeyecektir. Son kontrolümüzü de bu şekilde yapabiliriz. Bu konuyla ilgili yorumlarınızı yorumlar kısmında bekliyor olacağım.